Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Osmanlı İmparatorluğu'nun Avrupa'daki en büyük hedeflerinden biri olan Viyana kuşatmaları hakkında konuşacağız. Osmanlı, Viyana'yı ele geçirmek için iki büyük sefer düzenledi. Peki bu kuşatmalar nasıl gelişti? Osmanlı neden başarılı olamadı? Avrupa tarihini değiştiren bu savaşların detaylarını birlikte inceleyelim. Osmanlı'nın Viyana Kuşatmaları bin yedi yüz dokuz ve bin altı yüz seksen üç. Osmanlı İmparatorluğu, Avrupa'daki genişleme politikası kapsamında iki kez Viyana'yı kuşatmıştır. bin yedi yüz yirmi dokuz ve bin altı yüz seksen üç yıllarında. Her iki kuşatmada Osmanlılar için stratejik öneme sahipti ve Avrupa'daki Osmanlı ilerleyişinin en önemli duraklarından biri oldu. Ancak bu kuşatmalar farklı sonuçlarla sona erdi. bin beş yüz yirmi dokuz Viyana Kuşatması, Kanuni Sultan Süleyman dönemi. Arka plan, Kanuni Sultan Süleyman, bin beş yüz yirmi altı Mohaç Meydan Muharebesi'nde Macar ordusunu büyük bir yenilgiye uğratarak Macaristan'ın büyük bir kısmını Osmanlı topraklarına kattı. Ancak Habsburg Hanedanı Macaristan üzerindeki hak iddialarını sürdürüyordu. Kanuni, Avusturya Arşidükü Ferdinand'ın Macar tahtına geçmesini kabul etmeyerek Viyana'yı kuşatma kararı aldı. Kuşatma gelişmeleri. Osmanlı ordusu bin yedi yüz yirmi dokuz yılının Eylül ayında Viyana önlerine ulaştı. doksan bin asker ve üç yüz top ile şehir kuşatıldı. Ancak şiddetli yağışlar, sert hava koşulları ve güçlü Viyana surları nedeniyle Osmanlı ordusu şehri alamadı. on beş Ekim bin beş yüz yirmi dokuzda Kanuni kuşatmayı kaldırarak İstanbul'a döndü. Sonuç, bu kuşatma Viyana'nın düşmesini sağlayamasa da Osmanlı'nın Avrupa'daki gücünü pekiştirdi. Kanuni, Orta Avrupa'daki Osmanlı hakimiyetini sağlamlaştırmış oldu. iki. bin altı yüz seksen ikinci Viyana Kuşatması, Merzifonlu Kara Mustafa Paşa dönemi. Arka plan, Osmanlı İmparatorluğu, Avusturya ile uzun süredir devam eden mücadelesini sürdürmek için Viyana'yı tekrar hedef aldı. Sadrazam Merzifonlu Kara Mustafa Paşa, bin altı yüz seksen üçte büyük bir sefer düzenleme kararı aldı. Osmanlı'nın müttefiki Fransa Kralı Hono Louis, Avusturya'nın zayıflamasını istiyordu ve Osmanlı'nın bu saldırısını dolaylı olarak destekledi.
Kuşatma gelişmeleri. Osmanlı ordusu üç yüz bine yakın askerle on dört Temmuz bin altı yüz seksen üçte Viyana önlerine ulaştı. Şehir yaklaşık iki ay boyunca kuşatma altında kaldı. Ancak Avrupa devletleri Osmanlı'ya karşı birleşti ve Polonya Kralı birinci Jan Sobieski'nin önderliğinde bir Avrupa ordusu Osmanlılara saldırdı. on iki Eylül bin altı yüz seksen üçte Kahlenberg Muharebesi'nde Osmanlı ordusu ağır bir yenilgi aldı. Sonuç, Osmanlı ordusu ağır kayıplar vererek geri çekilmek zorunda kaldı. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa, başarısızlığın sorumlusu olarak idam edildi. Osmanlı'nın Avrupa'daki ilerleyişi durdu ve gerileme süreci başladı. Bu yenilgi, Osmanlı'nın büyük toprak kayıplarının yaşanacağı bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Antlaşması'na giden sürecin başlangıcı oldu. Genel değerlendirme. bin yedi yüz yirmi dokuz Viyana Kuşatması, Osmanlı'nın Avrupa'da hala güçlü olduğu bir dönemde gerçekleşti ve başarısız olmasına rağmen ciddi bir tehdit oluşturdu. bin altı yüz seksen üç Viyana Kuşatması ise Osmanlı'nın Avrupa'daki gerileme sürecinin başlangıcı oldu ve Osmanlı ordusunun büyük yenilgiler almaya başladığı bir dönemi başlattı. Viyana Kuşatmaları, Osmanlı'nın Avrupa'daki ilerleyişinin durmasını sağlayan en kritik savaşlar arasında yer alır. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve fikirlerinizi yorum olarak paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.